Cambly, ana dili İngilizce olan eğitmenlerle konuşarak İngilizcenizi geliştirebileceğiniz online bir platform. Üstelik şu anda Cambly'de yılın en büyük indirimi var. on iki aylık tüm paketlerde tam yüzde altmış indirimden yararlanmak için Trend Topic kodunu kullanın, İngilizce konuşmaya başlayın.
Bizce doğru olan etikette yazanları değiştirip adına inovasyon demek yerine insanların gerçekten ihtiyacı olan ürünleri doğru şekilde üretmek. Hayatındaki gereksiz tüketimi azaltma konusunda ciddi misin? O zaman tak nokta com nokta tr'ye tıkla ve kişisel bakımını sadeleştirerek başla.
on yedi Ocak günü Osman Kavala'nın dört buçuk yıldır tutuklu olduğu davanın son duruşması yapıldı. Osman Kavala yine tahliye edilmedi. Bu bölümde konumuz Osman Kavala davası olacak. Neden başladı, süreç nasıl işledi, Türkiye'nin Avrupa ile ilişkilerinde nasıl bir öneme sahip bu dava ve elbette bundan sonra ne olacak sorusu da gündemimizde olacak. Ben Ozan Gündoğdu. Trend Topik'in yüz birinci bölümüne hoş geldiniz. Hatırlayalım, Osman Kavala davasına dair son duruşma yirmi altı Kasım iki bin yirmi bir'de yapılmıştı. Zaten dün gerçekleşen duruşmayı önemli kılan da yirmi altı Kasım'daki bu duruşmaydı. Çünkü yirmi altı Kasım'daki duruşmanın ardından Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi iki Aralık'ta bir açıklama yayımlamıştı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına göre tahliye edilmesi gereken Osman Kavala ısrarla tahliye edilmiyordu. Dolayısıyla Türkiye imzacısı olduğu uluslararası hukuk sözleşmelerini hiçe saymış oluyordu böylece. Açıklamada bunlar vurgulanıyordu. Bu yüzden Bakanlar Komitesi Kavala davasına ilişkin Ankara'dan on dokuz Ocak'a kadar bir açıklama istemişti. Aksi takdirde veya davadan tutukluluk kararı çıkması halinde komite Türkiye'yi A İ H'e şikayet edecek, Türkiye hakkında ihlal süreci başlayacaktı. Dün yani on yedi Ocak'ta yapılan duruşma da işte bu yüzden önemliydi. Kavala'nın tutukluluğa devam kararının Türkiye için sonuçlarını konuşmadan önce gelin Osman Kavala'nın nasıl bir yargılama sürecinden geçtiğini, neler gerekçe gösterilerek hapiste tutulduğunu hep birlikte hatırlayalım. on sekiz Ekim iki bin on yedi'de gözaltına alındığında Türkiye Osman Kavala adında birini bu kadar tanımıyordu. Kendisini halka tanıtan ilk isim Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan oldu. Kavala henüz gözaltındayken Erdoğan yirmi dört Ekim'deki grup konuşmasında Kavala'yı Türkiye'nin Soros'u olarak takdim etti milyonlara.
Türkiye'nin Soros'u durumunda olan kişinin havası çıktı meydana. Bağlantılar çıkıyor meydana. Ya siz kime neyi yutturuyorsunuz ya?
Milyonlarca insan Kavala'yı böyle tanıdı. Kısa süre içinde iktidar medyası Kavala'yı Kızıl Soros olarak anmaya başlamıştı bile. Milyonlarca insana göre Kavala zaten suçluydu. Suçun tespitini ise bizzat Erdoğan gerçekleştirmişti. Bu konuşmadan bir gün sonra gözaltı süresi Kavala'nın bir hafta daha uzatıldı ve Osman Kavala bir Kasım iki bin on yedide tutuklanarak cezaevine gönderildi. on beş Temmuz darbe girişimi ve on yedi yirmi beş Aralık davası kapsamında süren bir soruşturmada Osman Kavala'nın da adı geçiyordu. Tutuklama gerekçesi buydu. Dolayısıyla yargılama konusu o tarihler itibariyle FETÖ iltisakı gibi görünüyordu. Ancak iddianame ortaya çıkınca Kavala'nın Gezi'nin planlayıcısı ve finansörü olmakla suçlandığı ortaya çıktı. Erdoğan da bununla ilgili açıklamalar yapmaktan geri durmadı.
Gezi olaylarında teröristlerin finans kaynağı olan bir kişi şu anda içeride. Onun arkasında kim var? Meşhur Macar Yahudisi Soros. Türkiye'deki temsilcisi de aynı şekilde babadan zengin, bu imkanlarını da bu ülkeyi parçalayıp bölen terör eylemlerine karşı her türlü desteği veren şimdi içeride. Suçu olmayan, herhangi bir şeye karışmamış olanı niçin kalksın da bizim yargımız içeri alsın?
Böylece Kavala, Gezi olayları ile on beş Temmuz arasında bağ kurulmasını kolaylaştıran bir davanın sanığı haline getirildi. Bu durum iktidarın tezini de güçlendiriyordu ve iktidarın siyaseten elini rahatlatıyordu. Çünkü Kavala davası sayesinde Gezi ile on beş Temmuz arasında bir bağ kurulmuş oluyordu. Kavala'nın avukatları tutukluluğa dair hak ihlali olduğu gerekçesiyle yedi Haziran iki bin on sekizde A İ HM'e başvurdu ve bu başvuru aynı yılın Ağustos ayında kabul edildi. Bundan yaklaşık bir yıl sonra, yani on Aralık iki bin on dokuzda A İ H M Kavala'nın tutukluluğunu hukuka aykırı olarak nitelendirdi. Gözler artık bu tarihten itibaren iki hafta sonra yirmi dört Aralık iki bin on dokuzda görülecek Türkiye'deki duruşmaya çevrildi. A İ H M kararına göre Kavala'nın tahliye edilmesi gerekiyordu. Fakat Kavala A İ H M kararına rağmen tahliye edilmedi. Duruşma on sekiz Şubat iki bin yirmiye ertelendi. Özellikle Gezi iddianamesinde Osman Kavala'nın Gezi protestolarının planlayıcısı ve finansörü olduğu gibi iddialar vardı. Milyonlarca insan dolayısıyla bu organizasyonun parçası olarak sokağa inmişti. Siyaset bilimci Profesör Ayşe Buğra aynı zamanda Osman Kavala'nın eşi olması nedeniyle iki bin on dokuzda Euronews'a verdiği röportajda iddianamedeki ifadeleri şöyle değerlendirmişti.
Şimdi davada Gezi'nin yabancı mihraklar tarafından planlanmış, hükümeti cebir ve şiddet kullanarak devirmeye veya görevini yapamaz hale getirmeye yönelik bir eylem olarak tanımlanıyor Gezi protestoları.
Eşim de bu planın Türkiye'deki organizatörü ve finansörü olarak yargılanıyor. Böyle bir kurgu iddianamede bulduğumuz. Suçun ne olduğu da belli değil. Mesela cebir ve şiddet kullanarak hükümeti devirmeye yönelik. Eşimin avukatı savunmasında nasıl bir şey bu dedi. Yani bu tankla topla olur dedi, tüfekle olur dedi. Gidip Bakanlar Kurulu'nun toplantısını mı basmış bunlar dedi. Yani nasıl olmuş bu cebir şiddet eylemi dedi. Suç eyleminin ne olduğunu da, onun tanımını da çok anlayamıyoruz, çok göremiyoruz.
Cambly'de tamamı ana dili İngilizce eğitmenlerle birebir ya da grup derslerinde İngilizce konuşabilirsiniz. Üstelik Cambly'de tamamen sizin seçtiğiniz saat ve günlerde sıfırdan gramer öğrenebilir, aksanınız üzerine çalışabilir ve ders programlarıyla kapsamlı bir İngilizce eğitimi alabilirsiniz. Şu an Cambly'de yılın en büyük indirimi var. on iki aylık tüm paketlerde net yüzde altmış indirimden yararlanmak için Trend Topic kodunu kullanarak ayda iki yüz doksan dokuz T L'den başlayan fiyatlarla bugün İngilizce konuşmaya başlayabilirsiniz.
Bugün birileri için tak teslimat günü. Esnek abonelik sistemimiz ile hayatını sadeleştiriyoruz. İstediğin kişisel bakım ürünlerini istediğin sıklıkta kapına ulaştırıyoruz. Tak nokta com nokta tr'ye gir, abone ol, bittikçe yenisi gelsin. Diş macunun, şampuanın, el sabunun hiç bitmesin. Çünkü Tak, senin hayatında kişisel bakımdan daha önemli olan şeylere odaklanmanı istiyor.
on sekiz Şubat iki bin yirmi tarihli duruşma son derece enteresan şekilde sonuçlandı. Davada mahkeme Kavala'nın Gezi'yi planlamak ve finanse etmek suçundan beraat etmesine ve diğer iddialar hakkında da tutuksuz yargılanmasına karar verdi. Bu haliyle Kavala tahliye olacaktı. Hatta Silivri cezaevine tahliye kararı gönderilmiş. Kavala eşyalarını toplamaya bile başlamıştı. Ancak ne olduysa dakikalar içinde oldu. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı aynı gün bir başka davadan tutuklu yargılanması talebiyle Kavala'yı mahkemeye sevk etti. Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliği on beş Temmuz soruşturması kapsamında Kavala'nın yeniden tutuklanmasına karar verdi. Kavala tahliye edilmişti. Aynı gün açılan ikinci bir davadan tutuklanmıştı. Türkiye'de yargının yavaşlığından şikayet edilir ama konu Kavala olunca akşam saatlerinde yeni bir tutuklama kararı çıkarılabilmişti. Bu tarihten itibaren açıkçası dava trajikomik bir hal aldı. O zamana kadar yapılan tüm başvurular çöpe gitti. Artık çünkü yeni bir dava vardı ortada ama henüz iddianame falan yoktu. İki buçuk yıl geçmişti Kavala'nın tutuklanmasının ardından. İkinci tutuklamaya ilişkin iddianame ancak yirmi dokuz Eylül iki bin yirmide hazırlanabildi. Süreç yeniden başladı. Yeniden Anayasa Mahkemesi'ne ve yeniden A İ M'e başvurular yapıldı. Kavala, Gezi'nin finansörü ve planlayıcısı olmak suçundan on sekiz Şubat'ta beraat etmişti ama o beraat kararı da yirmi iki Ocak iki bin yirmi bir'de bozuldu. Kavala yeniden Gezi davasının içine yerleştirildi.
Dava artık yapboza dönmüştü. Sürekli başka davalarla birleştiriliyor. Çarşı işin içinde, Gezi davası işin içinde, on beş Temmuz'a uzanıyor. Oradan on yedi yirmi beş Aralık'a gidiyor. Osman Kavala bu kadar dava içinde bütün davaları birleştiren bir çatı davanın unsuru yapılmaya çalışılıyordu. Bu sırada dava bir diplomatik gerilimin de konusu olmaya başladı. dokuz Haziran'da Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi ilk kez A İ H'min Osman Kavala ile ilgili kararının uygulanmaması halinde Türkiye'ye yönelik ihlal prosedürü başlatacağını açıkladı. O sırada tarih dokuz Haziran, altını çizelim. Komite on altı Eylül'de biraz zaman geçtikten sonra A İ H M kararının uygulanarak Osman Kavala'nın derhal serbest bırakılması talebini yineledi. Aynı talebi dolayısıyla iki kez Türkiye'ye duyurdu. Bunun ardından Osman Kavala'nın gözaltına alınmasının dördüncü yılında, yani on sekiz Ekim iki bin yirmi birde on ülkenin büyükelçisi davaya ilişkin bir açıklama yayınlayarak A İ H M kararına uyulmasına dönük bir çağrıda bulundu. Aslında bütün çağrılar, bu zamana kadar yapılan bütün çağrılar Türkiye'nin A İ H M kararına uymaması üzerine yapılmıştı ve çağrıların temelinde de Türkiye'yi A İ H M kararına uymaya davet ediliyordu. Bu çağrıya cevap üç gün sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi. Cumhurbaşkanlığı uçağında uçaktaki gazetecilere yaptığı açıklamada bu on büyükelçiyi ülkemizde ağırlamak gibi bir lüksümüz olamaz demişti Erdoğan. Nasıl yani? İçlerinde A B D, Kanada, Fransa, Almanya gibi G yedi ülkelerinin büyükelçilerinin de bulunduğu on kişi sınır dışı mı edilecekti? Biz yanlış mı okumuştuk bunu? Erdoğan bir anlık hışımla mı söylemişti bunları? Bunlar konuşulurken yirmi üç Ekim'de meseleyi daha açık ifade etti Erdoğan.
on tane büyükelçi onun için Dışişleri Bakanlığı'na geliyor. Bu ne terbiyesizliktir ya. Burası öyle zannettiğiniz gibi bir kabile devleti değil. Burada kalkıp da Dışişleri Bakanlığı'na gelip talimat verme gibi bir yola giremezsiniz. Gerekli talimatı ben de Dışişleri Bakanımıza verdim. Bunların bir an önce istenmeyen adam ilan edilmelerini hemen halledeceksiniz dedim.
Bu açıklama yirmi üç Ekim Cumartesi günü yapıldı. Bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan, Almanya, A B D, Danimarka, Finlandiya, Fransa, Hollanda, İsveç, Kanada, Norveç ve Yeni Zelanda'nın büyükelçilerinin Türkiye'den kovulmasının talimatını verdiğini söylüyordu. Açıklamanın yapılmasıyla zaten döviz kurlarını kontrol etmekte zorlanan Türkiye'de gözler piyasaların açılacağı pazartesi gününe çevrildi. on büyükelçi bir anda deport mu edilecekti? Pazartesi gününe kadar taraflar geri adım atacak mıydı? Dolayısıyla Türkiye'de son derece gergin bazı saatler yaşandı. Çözüm formülü Türk Dışişleri'nden geldi. on büyükelçiden bir başka açıklama yapmaları talep edildi. Bunun üzerine elçilikler birbirinin aynısı açıklamalar yaptılar.
Mesela bir şablon açıklama olarak A B D Büyükelçiliği'nin açıklamasını alalım. O açıklama şöyleydi. A B D on sekiz Ekim tarihli açıklamaya ilişkin bazı sorunların yöneltilmesi vesilesiyle diplomatik ilişkiler hakkındaki Viyana Sözleşmesi'nin kırk birinci maddesine riayet etmeyi teyit eder. Bu muğlak açıklamayla on ülke kendi konumlarından herhangi bir taviz vermemişti. Ama olay Türkiye'de özür dilediler, dile geldiler şeklinde lanse edildi. Çünkü elçilikler on sekiz Ekim açıklamalarını silmemişti ama sonuç itibariyle bir açıklama yapmıştı. Türkiye ise on büyükelçiyi sınır dışı etmekten vazgeçmiş görünüyordu. Bu Türkiye adına bir geri adım mıydı yoksa bir zafer miydi? Bu sorular sorulurken iktidar zafer turu atmaya başlamıştı bile. İktidar basınına göre on ülke Erdoğan'ın iradesi karşısında dize gelmişti. Aradan geçen süreçte on yedi Ocak iki bin yirmi ikide gerçekleşecek duruşma daha da önem kazandı. Kavala dün yine tahliye edilmedi. Peki şimdi ne olacak? on dokuz Ocak'tan sonra Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi Türkiye'yi A İ M'e şikayet edecek. Böylece A İ M'de bir ihlal prosedürü başlayacak. Daha önce yaşanmış mıydı böyle bir şey derseniz evet yaşandı. Daha önce Türkiye'nin başına bu durum sadece bir kez gelmişti. O da bin dokuz yüz yetmiş dörtteki Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra evi K K T C topraklarında kalan Güney Kıbrıs vatandaşı Titina Loizidou bin dokuz yüz seksen dokuzda A İ M'e başvurmuştu. Yıllar süren yargılamanın ardından A İ M iki bin üçte Türkiye'yi tazminata mahkum etmişti. Türkiye, Loizidou davasından otuz üç yıl sonra yeniden A İ M'de ihlal sürecinin başlamasıyla karşı karşıya. Sonucu para cezası da olabilir ancak konseyden daha ağır başka bir yaptırım da çıkabilir. Fakat bildiğimiz bir şey var. Önümüzdeki günlerde Osman Kavala davası üzerinden yeni bir diplomatik gerilim raftan indirilecek. Ancak Kavala davasını yakından takip edenler hukuka olan güvenini süreç içinde yitirmiş durumda. Osman Kavala'nın eşi Profesör Ayşe Buğra yirmi üç Kasım'daki son duruşmanın ardından adliye önünde yaptığı açıklamayla gündeme gelmişti. Açıklamada şu şekildeydi.
Bu ne evrensel hukuk normlarına ne insan haklarıyla ilgili normlara uyan bir durum değil. Tutukluluğun devamına, burada delillerin durumu deniyor, mahkemenin geldiği aşama deniyor falan. Ama hep aynı şey, dört sene. Ee, savcılar hakkında çok ağır suçlamalar içeren iddianameler yazdıkları bir sanığa soru sormuyorlar. Avukatlar durmadan aynı soruları soruyorlar. Benim endişem, benim büyük endişem bu durumun kanıksanması, normalleşmeye başlaması ve normal kabul edilmesi.
yüz birinci bölümün böylece sonuna geldik. Bu bölümde hukuki olarak ele alınması artık mümkün olmayan bir davanın dününü bugününü anlamaya ve anlatmaya çalıştık. Trend Topik'i Podbee Media ile beraber hazırlıyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Cambly ve Cambly Kids'te on iki aylık tüm ürünlerde geçerli net yüzde altmış indirimi kaçırmayın. Ayda iki yüz doksan dokuz T L'den başlayan fiyatlarla yılın en büyük indiriminden tükenmeden yararlanmak için Trend Topic kodunu kullanmayı unutmayın.
Temiz ve canlı hissetmek hepimizin ihtiyacı. Tak, bir dizi üstün formüllü ürün sunarak kişisel bakımını basitleştirmene yardımcı olur. Sadece gereken kişisel bakım ürünlerini kullanarak sen de aşırı tüketimin karşısında durabilirsin. Seni tak nokta com nokta tr'ye bekliyoruz.